Ciğerlerim ve sen, Kabe karası çingenem, ayda yılda bin kere'm kırıklarını silkelen. Niçin üstüne çıkayım, dağ tepe mi ki varlığı? Şımardım destelere bile bağımlıyım. Sağ olun. Sana göre bir şey yok. Louis gömlek fazlası, bebe bana hastasın. Nasıl bir araftasın? Sen de tabi hastasın. Hem de bana hastasın. Kaçıyor atmosfere tutun, çek az kenara putu. Kalp arıyorken makinalı buldum. Para dolu klon kuzum, yok hiç gerçek uzvun. Yakıyoruz uzun yollarımız bozul. Ha, bir yeri tutuyor yosun. Crack sana tutuyorum. Mami savaş botuyum. Yakıttım nikotin. Nasılsın ki koptum? Atılmıştı çok dün, oysa içe doğru çöktüm. Oh yeah. Üfledim de kaçırdın sıcakla. Omurgası kadar yumuşak. Devirdim mi, kudurdum mu? Huzurum bu bu bul bul bul. İki suzlu kır kafa tütün şekli. Ucu tutun tutulu tende bluetoothlu yapıştırdı ciğeri. Uhu u uhu ah. İstiyorum ateşin soğusun, cennetin uzatma yolusun. Bir adı var ona inanmıyorsun. Üfledim de kaçırdın sıcakla. Omurgası kadar yumuşak. Devirdim mi, kudurdum mu? Huzurum bu bu bul bul bul. İki suzlu kır kafa tütün şekli. Ucu tutun tutulu tende bluetoothlu yapıştırdı ciğeri. Uhu u uhu ah. İstiyorum ateşin soğusun, cennetin uzatma yolusun. Bir adı var ona inanmıyorsun.